Gir.
Azerbaycan Kara Havacılık İletişimde komutanım.
Hemen geliyorum astsubayım.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım. Tomris Albay komutanım.
Yüzbaşı Karanlık. Emredin komutanım.
Yüzbaşım nasılsın? Arkadaşlar nasıl?
Sağ olun komutanım. Henüz olaysız.
Güzel. Güzel, karanlık. Azerbaycan Kara Havacılığa ait iki nakliye helikopteri sizi akşam alacak. Azerbaycan'dan da doğru karargaha uçuşunuz ayarlandı. Anlaşıldı mı?
Komutanım, buradaki soydaşlarımızın güvenliğinden henüz emin değilim.
Ne demek oluyor bu?
Dün saldırı yapmaya kalkan grup. Hala bir tehdit olabilir komutanım. Bir kısmı geri çekildi ama kalan güçleri nerede, kaç kişiler henüz bu bilgileri saptayamadık komutanım.
Yüzbaşı, sizin göreviniz Ziya Samir ve çetesini etkisiz hale getirmekti ve siz bunu başardınız.
Komutanım şimdi öteki grubun saldırısına daha açık olacaklar ve...
Yüzbaşım! Siz oraya süresiz koruma amaçlı gönderilmediniz. Müdahale yapıldı, tehlike bertaraf edildi ve siz karargaha dönüyorsunuz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı komutanım.
Helikopterler geldiğinde de raporlarınızı bekliyorum. Dikkatli olun.
Emredersiniz komutanım.
Dönüş emri mi komutanım?
Akşamüstü hareket. Hazırlıklı olun.
Emredersiniz komutanım.
Siz fazlasını bile yaptınız yüzbaşım. Yaşadığımız sürece sizi hiç unutmayacağız. Yüreğinizi ferah tutun. Biz bir çaresine bakarız.
Obabaşım, keşke ben...
Biliyorum yüzbaşım, biliyorum. Çay hazırladık. Buyurun hadi. Buyurun yüzbaşım.
Yüzbaşım. Azerbaycan Kara Havacılık. Yüzbaşı Emin.
Yüzbaşı Batur Karanlık. Necesiniz yüzbaşım?
Sağ ol Karanlık Yüzbaşım. Şu an için olumsuz bir durum yoktur. Kararlaştırdığımız saatte belirlediğimiz noktada tahliyenizi gerçekleştireceğiz.
Anlaşıldı yüzbaşım. Hazırlıklı olacağız. İyi uçuşlar.
Sağ ol yüzbaşım.
Ercan.
Emredin komutanım.
Geliyorlar, hazırlanalım.
Emredersiniz.
Timur.
Emredin komutanım.
Umay'la nöbet değişti. Çok yorduk onu.
Emredersiniz komutanım.
Yüzbaşım, eğer olursa Bakşı Ata sizi çağırır.
Elbette elbette. Ne demek?
Buyurun.
Biz buraya kısa süreliğine belli bir görev için geldik. O yüzden...
Gamlanma oğul. Burada siz gidiyorsunuz diye size gönül koyacak hiç kimse yoktur. Dinle beni. Siz buraya geleli 2 gece 3 gün oldu. Derler ki dünya 6 günde kurulmuştur. Siz de 2 gece 3 günde burada dünyalara değer iş yaptınız.
Estağfurullah. Biz sadece...
Göreviniz değerlidir. Ona hiç kuşku yok. Ama asıl değerli olan nedir? Sizi burada gören her Türkmen çocuğu kendini kimsesizlerden saymayacak. Ömrü boyunca bir daha sizi hiç unutmayacak. Başı ne zaman dara düşse, kolu ay yıldızlı yiğitler arkalarında dağlar gibi duracak. Bu dünyalardan değerlidir yüzbaşı. Her büyüyen çocuk sizin gibi olmak isteyecek. Şu yaşlı adamdan sana bir öğüt. Düşmanın ardı arkası kesilmez. Birini toprağa soksan ardından diğeri gelir. Nedendir bilir misin oğul? Çünkü ayağa kalktığında yeryüzünde zalim kalmaz. Ona sebep yeryüzünde nice namussuz var. Sen ayağa kalkmayasın diye uğraşır. Ama bil ki onlar denizdeki kum tanesi kadar çok olacak. Sense her zaman az. Ama bil ki yönün Tanrı'ya döndükçe sen onlardan üstünsün. Ölsen bile savaşını kaybetmeyeceksin. Yenilmeyeceksin. Bunu böylece belle.
Hadi şimdi git oğul. Yolun açık olsun. Kardeşlerinin her birini alnından öp. Yolun açık olsun yüzbaşı oğlum. Uğurlar ola. Oğul, senin şuranda bir yaran var. Onu çok düşünme. O yaranın tutsağı olma. Yaralar dağlanmak içindir yüzbaşı. Al eline kızgın demiri, o yarayı dağla. Kendi yolunda yürü. Tanrı yolunu açık etsin.
Ah. Bunu da arkadaşlarına verirsin. Koş, koş.
Ohan. Karanlık komutanım ne yapıyordu lan orada?
Ne bileyim oğlum, konuşuyorlardır herhalde. Vedalaşıyordur dedeyle. Sen dün gece dedeyi dinledin değil mi?
He.
Oğlum içim ürperdi benim ya. Gandalf gibi adam vallahi.
Ya Ohan kardeşim. Ya sen ne kadar gevşek ve yaramaz bir adamsın ya.
Ya lan ben ne yaptım şimdi?
Oğlum hiç yakışıyor mu lan o kadar mübarek bir şahsiyete? Öyle handalf mandalf. Senin suratın manda derisinden mi yapıldı kardeşim? Oğlum ne ataya saygın var, ne dedeye saygın var.
Öyle mi?
He.
Kim lan Gandalf?
Gandalf. Vallahi bilmiyorum kardeşim ama sen söylediğine göre kesin yaramaz bir adamdır ya.
Boş ver ya. Kabahat bende zaten. Ben takıldım sana.
Ohan, oğlum nereye gidiyorsun lan? Bunlar ne olacak?
Taşırsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.